Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yılan oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar eğer yeni bir video çektim arkadaşlar. Burada da yılan oyunu oynayacağız arkadaşlar. Sesini kısalım arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar kaç dakika yaparsa o kadar abone yapın arkadaşlar. Ben bu oyunu oynuyorum, videosunu çekeyim dedim. Ama arkadaşlar bu oyunda tek sıkıntı arkadaşlar ne söyleyeyim mi? Hani e, mesela biz birisini yani e, böyle öldürüyoruz ya arkadaşlar. Diğerleri alıyor yani. Diğerleri bizim e, şeylerimizi alıyor. Orası kötü oluyor ya. Değil mi? Arkadaşlar yani bunu düzeltmesi lazım ama neyse. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yok, tamam devam edelim. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar birinci olacağız arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağız. Arkadaşlar e, biraz sesim kısık arkadaşlar, özür dilerim. E, oradan çok çıkmayabilir arkadaşlar. Bağır, bağırsam bile çıkmayabilir arkadaşlar. Oyun zor. Oyun zor arkadaşlar. Kolay diye bir şey yok yani. Bu oyun sonu yok yani. Sonu yok. Hep ilerliyor arkadaşlar. Hep ilerliyor, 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 ilerliyor. Ve bitmiyor. Arkadaşlar bitmiyor. Ee, arkadaşlar şimdi e, girdik arkadaşlar, oyna dedik. Ee, arkadaşlar şimdi biz bu oyunda birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zaman sonra böyle bir video çekiyorum. Al sana double kill. Arkadaşlar ben bu oyunu seviyorum yani. Karşıma çıktı. Yani çarpıştınız. Arkadaşlar bir dakika.